Yepyeni Littlest Pet Shop dünyası seni bekliyor. Minişlerin dünyasını kendi zevkine göre dekore et, aksesuarlar ve çıkartmalarla süsle, tarzını yansıt.
Decorated with Littlest Pet Shop,
Çizgi filmdeki sahneleri odana taşıyarak Littlest Pet Shop dünyasını gerçek hayata taşı, Minişler ve Blythe'la dilediğin gibi vakit geçir.
Build your pet shop, redesign it, play the way that you want to, it's so fun to do.
Üstelik minişinin üzerindeki pati sembolünü taratarak onu Littlest Pet Shop uygulamasında canlandırıp eğlenceye devam edebilirsin. Odaları ve dükkanları birbiriyle istediğin gibi birleştir, kendi Littlest Pet Shop dünyanı oluştur. Ücretsiz Littlest Pet Shop uygulamasını hemen indir. Yeni Littlest Pet Shop. İşte bu senin dünyan.
Shop, you and me.